Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kandiliniz kutlu olsun. Bugün neydi onlara peygamberimizi tanıyacağız. Bu arada peygamberimizin doğum günü kutlu olsun. Bilenler bilenler de izlesin, bilmeyenler de izlesin. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar neydi onlara merak edenler için şeyin bilmeyenler merak edenler için annesinin adı Amine, babasının adı Abdullah. E, hatta e, daha çok eski yıllarında doğdu. Yani beş yüz e, e, neydi yetmiş bir yılında doğdu. Yani daha e, bir de peygamberimiz daha babasını görmeden önce kendini kaybetmiş. Daha doğum baba, babası da onu görmemiş. E, o da babasını görmeden önce babası ölmüş. Yani bir yerden gelmiş, şehit olmuş. Sonra annesi de iki, annesi de iki üç yaşlarındayken e, şey peygamberimiz iki üç yaşlarındayken annesini de kaybetmiş. Sonra da dedesini falan kaybetmiş, amcasını kaybetmiş. Yani yoksul büyümüş. kırk, kırk yaşlarında kırk yaşında da peygamber ilan edilmiş. İlan edilmiş. Onun için aa, neydi izle bu bu neydi onun? Onun için e, yani peygamberimiz ne diyeyim bilmiyorum da hadi hoşça kalın. Bay bay.